Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Zaman'dan Serkan. Ee, Games Total sayfasındayız arkadaşlar. Ee, bu akşam e, pazartesi akşamı çekiliş için gene buradan kod alacağız arkadaşlar. İki tane on T L'lik. Şimdi e, ilk G G H yüklemesini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, G G H için e, telefonumuza kodumuz geldi. Şöyle girişimizi yaptık. Evet arkadaşlar, ödeme talebi alındı. Ee, yaklaşık beş dakika sonra hesabımıza yüklenecek. Ve iki tane oradan kodumuzu alacağız akşam için. Artık arkadaşlar dediğim gibi sistem çok güzele döndü. Ben hiç arkadaşla e, diyaloğa geçmek zorunda bile kalmayacağım. Yaptığı yorumun e-mailine kodu yollayacağım arkadaşlar. Bu kadar basit. Hepimiz için daha iyi olacak böylesi. Şöyle bekleyelim arkadaşlar. Ben durdurayım videoyu. G G H yüklendiği zaman tekrardan bakarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, G G H'ımız yüklendi. E, Games Sultan paramız yani. Buradan oyunlara giriyorum. Aa, aşağıda açılmış, ben de hala tıklıyorum ya. Legend Online. Biraz ağır çalışıyor sanki arkadaşlar. Bu açıldığında ben tekrardan videoyu açacağım arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, e, elmas kod yerimiz geldi arkadaşlar. Buradan iki tane on T L'lik alıyoruz arkadaşlar. Şöyle tıkladık. O gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sepet durumu uygun, stok durumu uygun. Onayla.
Evet arka, evet arkadaşlar. Buradan aldım. App'in alımlarında şöyle kodlarım burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabi e, kodları göstermeyeceğim ben size. <laughs> e, yoksa bir anlamı kalmaz. Şurada daha önceki e, çektiğim arkadaşlar, yani görüyorsunuz iki yüz, dört yüz yirmi, seksen, yirmi, on, yirmi, on, yüz. Biz arkadaşlar e, o zamanlar tabi çekiliş yapmıyordum var şey zamanları. O zaman tabi tek tük kişilere kendim veriyordum. E, elmas kodunu da verdiğimizi e, gördünüz, aldığımızı da gördünüz resmi olarak arkadaşlar. Aklınızda herhangi bir şüphe kalmasın. İyi seyirler dilerim. E, yorum yapmayı unutmayın. Bugünkü çekiliş için yorum son saati saat yedi buçuk arkadaşlar. Ona göre iyi seyirler dilerim.